Hadi eğlene eğlene, eğlenerek güne başlayalım. Eğleniyoruz. Güne gülüyoruz. Biz güne gülüyoruz, gün bize gülüyor. Gün, nay, dın. Gün, ay, dın. Evren sana gülümsüyor. <laughs> Evet, kendimizle biraz da dalga geçelim, tamam mı? Evet, bu spritüel tarafımızda. Bugün çok esprili, bugün muazzam. Yani bütün yayını T'ye alabilirim. Kendimi T'ye, T yani artık o T neyse, T ne demek arkadaşlar? Öyle bir şey var değil mi? T'ye alacağım. Yaptığım her şeyi T'ye alacağım. Kendimi T'ye alacağım. Canlı yayını T'ye alacağım. Evet. Oh, çünkü bu hafif hissettiriyor. Hafifleyin. Hafif olmayı seçiyorum. 100 gram. 100 gram hafif olmayı seçiyorum. Bundan daha hafif olsaydım nasıl olurdu? Hı? Evet, şimdi. Hazır mısınız? Önce şans faktörünü paylaşıyorum. Okuyabilirim. O telefonu açsaydınız ne olurdu? O telefonu açsaydınız. Hayatınızda bir telefonla ilgili hikayeye geri gidin. O gün, o anda o telefonu açsaydınız ne olurdu? O gün istifa etseydiniz ne olurdu? Geriye gidin. Hep böyle içinizden sordunuz. Ben aslında o gün istifa etmeliydim. O gün o istifa etmek isteyip de edemediğiniz o zaman diliminde istifa etmiş olsaydınız ne olurdu? Peki onunla evlenseydiniz ne olurdu? Doğru söyleyin. Evli olanlara soruyorum. Geçmişte çok başka seçenekleri olan, alternatifleri, seçenekleri, teklifleri olan ama seçim yapmak zorunda olanlar. İtiraf edin. Hep şu soru zihninizde yer kapladı. Onunla evlenseydim ne olurdu?
Hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. Şimdi bunu söyleyince Netflix'te bir geçen akşam geç saate kadar çalışıp geç saate kadar çalıştıktan sonra da hani insan olur ya böyle zihni dolar, o dolar, bu dolar falan filan. Yani yorgundur ama uyuyamaz. Uyku da tutmaz, biraz acite olmuştur. Ve öyle zamanlarda ben tabii ki bakıyorum Netflix'e yeni bir şey geldi mi diye. Netflix'te şöyle bir film vardı. Komedi, romantik komedi ama sorgulatıyor. Kız, bir tane kız var. Aa, neymiş bunun adı? Bu da çok küçük ama hem. Uhu. Söyleyeceğim filmin ismini.
Tamamdır. Bugün hayatımın geri kalanının ilk günü.
Aşkı Seç. Aşkı Seç. Aşkı Seç diye bir ve kızın 3 tane seçeneği var. Seçimleri arasında kalıyor ve hep bir uyuyor. Uyandığı sırada, yani uyandığını zannettiği sırada hangisini seçseydi nasıl bir hayatı olacağıyla ilgili rüyalar görüyor. Birinci seçenek Jack, öbürünün ismi neydi? Paul, bir tane daha vardı. Neyse bu üçü arasında ama üçü de birbirinden farklı karakterler, farklı yaklaşımlar gösteriyorlar. Vesaire. İşte seyredin göreceksiniz. Birisi ünlü bir ses sanatçısı, müzisyen diyeyim. Diğeri bir öğretmen ve protestocu galiba. Neydi ya bunların meslekleri? Diğeri bir avukat. Yani her biriyle yaşayacağı hayatla ilgili kesitler görüyor ve seçim yapmakta zorlanıyor. Şimdi bu soru bana bir de film çağrıştırdı. Bu bir. İki, Aşkı Seç filmini seyredebilirsiniz. Diğeri de Koş Lola Koş, o telefonu açsaydınız sorusu. O telefonu açsaydım ne olurdu? Yani bir telefonla başlayan bir film, farklı senaryolar başa alıyor filmi, tekrar başlatıyor. Farklı bir seçim yapsaydı, farklı bir karar alsaydı, o telefonu açsaydı ne olacaktı onu anlatıyor. Şimdi size soruyorum. İtiraf edin.
Onunla evlenseydiniz ne olurdu? Ya da birlikte olduğunuz kişiyi değil de diğer kişiyi, sadece evlilik demeyelim, flörtte de aynı şekilde. Yani şu anda olan değil de vazgeçmiş olduğunuzu, şimdiki seçmiş olduğunuzu seçebilmek için, devam edebilmek için gerideki vazgeçtiğiniz seçeneği seçmiş olsaydınız ne olurdu? Peki o seçmelere katılsaydınız ne olurdu? Oyuncu seçmeleri, efendim meslekle ilgili bir takım yerlerde katıldığınız seçmeler, yani bir katılmanız gereken bir durumla ilgili katılsaydınız seçmeler, her şeyle ilgili seçmelere, iş görüşmesi seçmelerine, orada ne olurdu? Peki o akşam sağa değil de sola sapsaydınız ne olurdu? Yani şöyle düşünün, işte sağa saptınız, kadersel, kaderinizi değiştirecek birisiyle karşılaştınız. Yani belki de sağa sapmasaydınız da sola sapsaydınız olmayacaktı. Ya da sağa saptınız, orada hayatınızı değiştirecek bir mekan kiralama ya da satın almayla ilgili bir şey dikkatinizi çekti ve onu aldınız veya oraya taşındınız. Veya işte orada işinizi kurmakla ilgili bir mağazayı gördünüz ve dediniz ki burada olmalıyım dediniz. Bir şey sizi oraya çekti. Bunu yapmamış olsaydınız, sağ değil de sola dönmüş olsaydınız hayatınız nasıl olacaktı acaba? Peki bugün o kitabı değil de bu kitabı alırsanız ne olur? Güzel soru değil mi? Yani bugün birçok seçimden ibaret ve siz bir şeyler seçeceksiniz. Bir şey seçtiğinizde diğerleri vazgeçtikleriniz olacak. Yani seçtikleriniz ve vazgeçtikleriniz. Şimdi onunla da ilgili kitap kitabı doğuruyor değil mi? Bak, kitap kitabı doğurursa ne olur? Bizi biz yapan seçimlerimiz. Arkadaşlar ben bununla ilgili 2009'da 1500 kişilik bir seminer verdim. Motivasyon konuşmacısıydım. <clears throat> Ve de tam da seçim öncesi bir çalışmaydı seminerimde ve bir belediye, Ayvalık Belediyesi tarafından Davet edilmiştim konuşmacı olarak, motivasyon konuşmacısı olarak. Ve orada bu konuyu işledim. Bizi biz yapan seçimlerimiz. Şimdi bugün yeni seçimler yapacağız. Ve yeni seçimler yaparken ya ilk kez seçiyor olacağız ya da seçme işlemimiz başka bir şeylerden vazgeçmemize neden olacak. Bugün sen neyi seçiyorsun? Örnek veriyorum, ben bugün, dün enteresan bir şey oldu. Söylentiler, yeni bir hastalığın salgın olmasıyla ilgili öyle şeyler, planlar yaptım ki bir an bunu duyunca hani tekrar olabilir, tekrar işte okullar kapanır mı, şu olur mu, bu olur mu falan anlatan kişiyle ilgili tabii ki bir enerji yüklemesi alıp bir an için düştüm. Ben de insanım diye. Çünkü anlaşmalarım var. Yani 6 ay boyunca nerede, hangi otelle, yani kaporalarını yatırdığım mekanlar vesaire şey düşündüm. Yani bir seçim yapabilirim dün. Her şeyi bir anda bu duyduğum duyuya göre anlaşmaları hani riske girmemek adına iptal edebilirim. Bir seçim yapmalıydım. Sonra akşama kadar bu benim içimde bir döndü. Öyle mi, böyle mi, böyle mi? Neyse, bana hafif olan, bana hafif geleni dedim ki akışa güveniyorum. Bu beni rahatlattı. Yaşama güveniyorum. Yaşamda her ne oluyorsa benim ve bütünün hayrına oluyor dedim. Bunu şimdi düşünmeyeceğim. Bunu düşünerek enerji, zaman kaybetmeyi seçmiyorum. Bunun yerine bu olay önüme, bununla ilgili her ne önüme gelirse önüme geldiğinde karar vermeyi seçiyorum. Yani şu anda bir seçim yapmak zorunda değilim. Bakın bu bile bir seçimdi. Yani ya üzülmeyi seçecektim, ya bu konuyla ilgili vesvese üretmeyi seçecektim, ya arayıp olayları, durumları iptal etmeyi seçecektim. Bir yığın seçenek arasında şunu seçtim. Yaşama güvenmeyi, akışta olduğumu, ben hayatla ilgili planlar yaparken hayatın da, Yaradan'ın da, sistemin de benim için planları olduğu gerçeğini görüyorum, kabul ediyorum Ve bu sisteme saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Yani içimdeki bu iç çatışmaları susturmanın en basit yolu ve hafif yolu bana bu geldi. Nereden geldik? Bu buraya, bu buraya, kitaplar birbirini. Bakın bu üç kitap. Şimdi ben hiç bunlardan bahsedeceğimi bilmiyordum. Ben tam yayını açtığım sırada şansın benim kucağıma atlaması, şansı severken şansla ilgili bir iki olumlama söyleme arzumun gelmesi, enerjiyi, alanı nasıl takip ettiğimi görüyor musunuz? Siz de bunu, bu tabii ki zamanla oluşan bir şey. Çünkü sürekli bunun içinde bir akışta olmayı seçtim. Sizler de yapabilirsiniz. Her bir şey nedensiz olmuyor ve bir çağrışım yapıyor. O çağrışımı takip ediyorum. Ruhumu takip ediyorum. Şansımı takip ediyorum. Şansımın bana getirdiği ilhamı takip ediyorum. O ilham sonucunda şans kelimesinin kütüphanemdeki şansla ilgili kitabını takip ediyorum. Şansın içinde çok güzel. Arka paragrafı okurken peki bugün o kitabı değil de bu kitabı alırsanız ne olurdu? İşte şanslı olsaydım ne olurdu? Bu soruları sorarken son madde şu. Yani ben bu kitabı seçtim ve sizinle paylaşmayı seçtim. Bunun size ve bana armağanları nelerdir? Şans kapıyı her zaman çalar. Yeter ki siz kapıyı açın. Unutmayın, bugünün aktifleştireceğimiz enerjisine şans kapıyı her zaman çalar. Yeter ki siz kapıyı açın. Şansınız yaver gitseydi, her şeyin çok farklı olacağını düşünüyorsanız, doğuştan şanssız olmadığınızı bilin. Bunun uyarısını yapmak için bu kitap yazılmış. Yani kimse doğuştan şanssız değildir. Bu kurduğunuz cümleyi biliyorum çünkü ben insanlarla çalışıyorum. 17 yaşından beri sosyal, aktif, iş, çevre bir şekilde insanlarla ilgili çok ciddi gözlemler ve oradaki söylemleri duyuyorum ve danışanlarım 25 yıldır mesleki olarak kişisel gelişim alanındayım. Ondan önce de yaptığım iş insan ilişkileri, sağlıklı insan ilişkileri geliştirmeyi gerektiriyordu. Hep sağlıklı olsun zaten, geliştirmek gerekmesin ama demek istediğim şey şu.
Çok duydum ben bunu. Ben çok şanssızım. Ben doğuştan şanssızım. Benim zaten şansım olsaydı, ben şanslı biri olsaydım. Şans kim, ben kim? Şansı kim kaybetmiş ki ben bulacağım? Şimdi bu ve bunun devamı olan, bununla benzer olan, kurmuş olduğunuz bugüne kadar ki, şimdi benimle birlikte niyet eder misiniz? Doğduğum andan bugüne kadar benim bilinç ve farkındalığım olmadan kurduğum negatif şans kelimesiyle ilgili tüm negatif inançlarımı, şansa olan negatif bakış açılarımı, şansla ilgili negatif kalıplarımı şu andaki bilinç ve farkındalığımla yıkıp iptal ediyorum der misin? İptal ediyorum. Evet. Şansla ilgili tüm negatif bakış açılarımı yıkıp iptal ediyorum. İptal ettiklerimin yerine ne oluyor? İptal edince o inançların, o negatif bakış açılarının hepsi gidince geriye ne kalır? Boşluk. Şimdi o boşluğa, o zihnimdeki şansla ilgili eski algılarımı yıktıktan sonra, gönderdikten sonra yeni şansı yeniden tanımlamam gerekiyor. Ama bu sefer bana öğretilen çaresizlikle, atalarımın, anamın, babamın ya da büyürken çevremin, komşumun, öğretmenimin, yakın görüştüğüm arkadaşlarımın şansla ilgili bana yüklediği tüm negatif yüklemeleri, etiketlemeleri, negatif söylemleri, bakış açılarını da iptal ediyorum şimdi. Bütün bu iptal ettiklerimin yerine de şu andaki yetişkin ben, yetişkinsiniz. Siz bunların size yanlış empoze edildiği, olumsuz negatif empoze edildiği, kodlandığınız, negatif kodlandığınız, şansla ilgili negatif söylemlerle negatif kodlandığınız o küçük kız ya da erkek çocukları da değilsiniz. Küçük çocuklar da değilsiniz, ergen de değilsiniz, genç, bilmiyorum genç olabilir aranızda. Sonuçta şu canlı yayını seyredebilecek olgunluktaki yaşlardaki seviyelerdesiniz ve şimdiki seviyenizde Buradaki açığa çıkan, bu konuşmalarla açığa çıkan bilinç ve farkındalığınızla lütfen hayatınızda, yaşamınızda şansı yeniden kodlar mısınız? Şansa bakış açınızı pozitif olarak yeniden kodlar mısınız? Ve işte Şans Faktörü kitabı size bu konuda bakış açınızı değiştirmeniz konusunda çok eski kitaptır. Yani baskısı kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum. Eğer bir bakacağım, kontrol edeceğim. Kalmadıysa içinden yine alıntılar paylaşırım sizinle. Ve şansınız, gözlüksüz okuyabilir miyim diye sordum sisteme. Yani sizlerle ilgili yazıları şu anda okuyamıyorum. Sonra gözlüğümü takınca okuyacağım. Biraz uzak kalıyorsunuz. Ama gözlüksüz arka planda gerçekten inanarak, hissederek biraz mesafeyle bakalım şansınız yaver gitseydi her şeyin çok farklı olacağını düşünüyorsanız doğuştan şanssız olmadığınızı bilin. Şansın sadece başkalarına güldüğünü sanıyorsanız şansınızı nasıl gülümseteceğinizi bu kitapla birlikte keşfedin. Şansımızı gülümsetmek için şimdiki bilinç ve farkındalığımızla şansımız için yeni bir yükleme yapalım. Evet, ne diyorum? Ben yaşamın her alanında şanslıyım. Kendi şansımı kendim yaratabiliyorum. Annemin, babamın, atalarımın bana akıttığı hayatla, yaşamla, yaşam enerjisiyle şanslı olmayı seçiyorum. Şans enerjimi aktive ediyorum. Zaten doğuştan getirdiğim ve benim de hakkım olan ve bu şans enerjisini ilişkilerde, aşkta, parada, evlilikte, kariyerde, toplumda yaşadığım olaylar sırasında ne zaman nerede şansla ilgili bir durum açığa çıksa, şansla ilgili bir ihtiyaç açığa çıksa orada varlığımdaki şans enerjimin aktive olmasına niyet ediyorum, niyet ediyorum. Niyetlerimin gerçekleşeceğini biliyorum ve ben şu anda şans enerjisiyle uyumlanıyorum. Frekansımı yükseltiyorum. Biliyorsunuz şansta, parada, aşkta, yaşamda olumlu olan her şey bizim yaymış olduğumuz titreşimle eşleşerek gelir. O zaman iyi bir şeylerin hayatımızda gerçekleşmesini istiyorsak bu sabah yeniden yeniden her gün doğarken yeniden Her güne uyandığımızda o bilinçli, bilincimizin yerine geldiği ilk 8 saniyede o zaman şansı da seçelim. Evet, bugün şanslı olmayı seçiyorum. Bugün işimde, ilişkimde, arkadaşlık, dostluk ilişkilerimde, yaptığım işlerde, toplantılarda, görüşmelerde, diyaloglarda şanslı olmayı seçiyorum. Seçiyor musun? Bu da bir seçim. O zaman ne diyoruz? Arkasından bizi biz yapan seçimlerimiz. Ve biz bugün ne yaptık? Niyet ettik. Bilinç ve farkındalığımızla şanslı olmayı seçtik ve şans enerjimizi şu anda yaşamımızın her alanında çalıştırmak için aktive ediyoruz, aktive ediyoruz, aktive ediyoruz. Ve şansın sadece başkalarına güldüğünü sanıyorsanız şansınızı nasıl gülümseteceğinizi keşfedin. Şanslı insanların daima doğru zamanda, doğru yerde olmasını, doğru insanlarla karşılaşmasını sağlayan şans faktörünün 4 temel ilkesini uygulayarak şansınızı döndürmeyi öğrenin. İster misiniz bu 4 faktörün başlığını okuyayım, ister misiniz? Evet. Hadi bakalım. Diyorum ki birinci ilke, şansın 4 ilkesi. Birinci ilke, tesadüflere bağlı fırsatları çoğaltmak. Bunu söyleyince ne anlıyorsunuz? Evet. Tesadüflere bağlı fırsatları çoğaltmak. O zaman daha çok tesadüf edebileceğimiz alan enerjisi. Bunu bugün paylaşmamı ister misiniz? Peki ikinci ilke, şanslı sezgileri dinlemek. Şanslı sezgileri dinlemek. İyi kader beklemek. Üçüncü ilke, iyi kader beklemek. Dördüncü ilke, kötü şansı talihe dönüştürmek. Kötü şansı talihe dönüştürmek. Bunlar nasıl olur? Bununla ilgili günaydınlar sevgili değerli Nadire Hanım. Çok kıymetli şair dostum, yazar dostum. Evet. Bu için neler mümkün? Diyorum ki bu ilkeleri tesadüflere bağlı fırsatları çoğaltmak, şanslı sezgileri dinlemek, iyi kader beklemek, kötü şansı tarihe dönüştürmek. Tamam mı? Şimdi burada bir tane önerilen alıştırma küllerden doğan anka kuşu diye rastgele bir sayfa açtım. Önerilen alıştırma küllerden doğan anka kuşu. Felaketlerle karşılaşan pek çok kimse yaşadıklarının uzun dönemde Felaketlerle karşılaşan pek çok kimse yaşadıklarının uzun dönemde hayatlarını değiştirdiğini, kendileri için gerçekten önemli olan şeyleri fark etmelerini sağladığını anlatırlar. Kötü şeyler olduğunda bu talihsizlikten doğabilecek iyi şeyleri düşünmek birkaç dakikanızı alır. Bunu yapın. Geriye gidin. Kötü olduğunu zannettiğiniz olduğu zaman çok üzüldüğünüz ama olduktan sonra bir süre sonra da iyi ki böyle olmuş dediğiniz neler yaşadınız? Hı? Şimdi hatırlayabiliyor musunuz onları? Yaratıcı olun ve şanssızlığınızın iyi bir kader için en gerekli taşları döşediğini, bir zamanlar şanssızım diyerek yaşadığınız o şanssızlıkların aslında nasıl da güzel başka sonuçlara sebep olduğunu deneyimlediğiniz anılarınıza gidin. Sizin de bu yolu kat ettiğinizi, yani yaratıcı olun, şanssızlığınızın iyi bir kader için en gerekli taşları döşediğini, sizin de bu yolu kat ettiğinizi düşünün. Daha yeni çıktığınız, tamamen felaket geçen bir iş görüşmesini hayal edelim. Hala iş piyasasında olduğunuz için başka işlere başvurmak için motive olacaksınız. Ve belki de daha iyi bir iş pozisyonunda bulacaksınız kendinizi. Ya da belki bir partiye gideceksiniz ve orada hayatınızı değiştiren bir fırsatla karşılaşacaksınız. Böylece o avantajı kutlayabilme olanağına sahip olacaksınız. Evde oturmayın. Daima aktif olun, sosyal olun, dışarıda olun. Bir şekilde dışarıda olun. Yani evde oturmayın diyorum size. Evet. Bu olumlu olayların olmayacağını kanıtlayan herhangi bir delil var mı? Bu talihsizlikten daha olumlu bir olayın doğmayacağını söylemenizi gerektiren bir kanıtınız var mı? İki sorunun da yanıtı yok olacaktır. Geleceğin sizin için neler hazırladığını bilemezsiniz. Kesin olan bir şey varsa o da şanssızlıkların sizi pes ettirmemesini sağladığınız takdirde her şeyin daha iyi olacağıdır. Şanslı insanlar geçmişte olan şanssızlıklara odaklanmazlar. Mesele bu. Biz hep geçmişteki negatif olaylara takılı kalırsak yaşamda ilerleyemeyiz. Olan olmuştur. Şimdi ne yapabilirim'e odaklanacağız. Peki, bunun yerine yaşadıkları iyi şansa ve gelecekte olacak harika şeylere konsantre olurlar. Şanssızlık yaşarsanız bunun üzerinde durmayın ve devam edin.
Önerilen alıştırmalar var. Bu alıştırmalardan arada şansı aktive etmek için mesela demiş ki çözüm için 5 adım. Önerilen 5 adım. Ondan sonra demiş ki efendim burada şans telkininde bulunun. Önerilen fayda ve zarar analizleri yapın. Kötü şansı düşünmek. Yani senaryoları düşünüp senaryoları yeniden dönüştürmek. Bugün konumuz şanstı. Alın, kabul edin.